Merhaba arkadaşlar. Bugün bayram için soğuk baklava yapacağım. Malzemelerimiz yedi yüz gram ceviz. Cevizimi şöyle iri iri çektirdim, dişe gelsin. Bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı klasik su bardaklarından su, iki yumurta, bir çimdik tuz, bir kaba, bir paket kabartma tozu, iki, bir buçuk litre süt, bir kilo şeker. Onu, onu şerbet gibi kaynatmayacağım. Sadece şekerin erimesi için sütü kaynatacağım. Kaynattıktan sonra soğumaya bırakacağım. Unumuz, açmak için nişastamız. Önce sütümüzü ocağa koyup pişir, pişirelim. Soğuması lazım. Fırından çıkar çıkmaz soğuk şey, sütü sıcak tatlının üstüne dökeceğim. Onu ocağa koyup ocak pişirmesini sağlayalım. Cevizimizi kenara alalım. Tepsimizde şöyle kare tepsi, yuvarlak tepsi de olabilir. Dibini yağladım tepsimi. Tepsimi de kenara alayım. Şöyle hamurumuzdan başlayalım. Bir su bardağı su, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, iki adet yumurta, çay kaşığının ucunda bir, bir çimdik tuz, bir paket kabartma tozu. Bir tepsi için malzemeler bu kadar. Unumu da ölçerek koyacağım. Bir, şöyle iki, üç, şöyle dört tane koyduktan sonra hamurumu yoğurup daha sonra azar azar ekleyeceğim unumu. dört bardak un kattım. Şöyle beş, altı tane koydum. Hamurumu bundan sonrasını azar azar ekleyeceğim yetmesi. Kulak memesi kıvamında bir hamur. Bunları küçük küçük bezelere ayıracağız. Bezelerimi yaptım. otuz bir tane beze çıktı. Bir saat kadar dinlendireceğim. Daha sonra açmaya başlayacağım. bir kilo şekerle bir buçuk litre sütü koydum kaynamaya. Şöyle kaynayıp şekeri eriyince kapatacağım. Soğuk, soğuk baklavanın şerbeti bu şekil oluyor. Normal şerbeti gibi kaynatılmıyor. Açtıklarımın sıralaması da şöyle üst üste koymuyorum. Beşer beşer böyle ayrı olsun, karışmasın. on beş tane bezeyi alta, on beş tanesini üste yapacağım. on beş tane bezeyi attıktan sonra cevizini serpiştireceğim. Daha sonra on beşini de üstüne ekleyeceğim.
Çok ince oldu. Tepsimiz kare olduğu için şöyle üstüne üstüne hepsini sereceğim. Kenarını kesip tekrar içine dizeceğim. Şu şekilde oklavanın sırtına vurduğumuz gibi kesiliyor. Şöyle fazla yaprakları köşelerinden ayırıp tekrar üstüne sereceğiz. Arkadaşlar on beş tane bezeyi attıktan sonra cevizlerimi ser-, serpiştirip diğer geri kalan on beş tane bezeyi de tekrar açıp üstüne sereceğim. Daha sonra kesip fırına vereceğim. Cevizlerimi de iri iri ç-, çektim. Hafif dişe gelsin. Sütlü bir baklava olduğu için içinde iri iri olsun istedim. Fındıkla da yapabilirsiniz. Ya elinizin altında bulunan her türlü kuru yemiş de yapabilir. Fındık, fıstık, ceviz. Ama en çok ceviz yakışıyor. Kalan on beş bezemi de üstüne serip keseceğim arkadaşlar. Baklavamı açtım, bitirdim. on beş beze altı, on beş beze üste serdim. Bir sıra düz kesip üstüne yağ dökeceğim, sıvı yağ. Yaklaşık üç su bardağı kadar sıvı yağ koyacağım. Bir tane de margarin erittim. Daha önce erittim. Suyunu al, soğuttuktan sonra altına düşen suyu döktüm. On, bir tane de margarin ekleyeceğim en üste. Sıvı yağdan sonra margarini de ekleyeceğim. Fırına vereceğim. yüz yetmiş beş derecede fırında ağır ağır pişmesini istiyorum. Böyle uzun şeritler halinde kestikten sonra üstüne sıvı yağ ekleyeceğim. Katmanları yapışmasın, güzel kabarsın diye. Şöyle bir su bardağı kadar döküp tekrar dilimleyeceğim. Şöyle sütlü olduğu için dilimlerimi biraz büyük tutacağım. Baklavadan daha büyük keseceğim. Bıçağınız keskin olsun. Hamurunu keserken birbirine yapışmasın. Şöyle erittiğim yağın alt suyu erittim daha önceden. Dondurdum, altının suyunu aldım. Suyu yüzeyine çirkin bir görüntü veriyor. Şöyle bundan da üstüne ekleyeceğim. Baklava bol yağlı olmadı mı güzel kabarmaz. Şöyle yağladıktan sonra da yine bir on dakika kadar bekleteceğim. İyice aralarına girsin yağ.
Şerbetim soğudu. Fırından çıktı baklavam da katmanlarını görebilirsiniz. Çok ince katmanları var. Şöyle altı üstü güzel kıtır kıtır kabarmış. Baklavanın yaprakları yan yattığı zaman çok güzel demektir. Şimdi baklavam sıcak, şerbeti ve sütüm soğuk. Şekerli sütüm üstüne ekleyeceğiz. Güzelce her tarafına dökeceğiz. Eşit şekilde. Muhteşem bir görünüşü var. Bir iki saat dinlendirdikten sonra yiyebilirsiniz. Kakaosunu arkadaşlar üstüne dökmeyeceğim. Servis yaparken tabağa, tabaktaki tatlının üstüne dökeceğim kakaosunu. Tepsinin hepsini dökmek istemiyorum. Şerbetini döktükten sonra en az bir iki saat beklememiz lazım. İyice soğuduktan sonra servis yapalım. Şu an sıcak, ellemeyeceğim. Soğumasını bekleyeceğiz.